Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Bugün Aslan Burcu'yla devam ediyoruz falımıza. Neyse halimiz çıksın falımız diyerek başlamadan önce dileklerimizi tutalım, niyetlerimizi tutalım, falımıza başlıyoruz. Çok güzel tutmuş. İnşallah güzel şeyler, olumlu şeyler çıkacak. Şöyle bir genel olarak bakalım. Bir köprümüz var. Bir geçitten atlayacağız. Sıkıntılı veya rahat bir geçit mi olacak? Bunu etrafındaki sembollerle detaylı bir şekilde bakıp yorumlayacağız. İki kişi arasında bir problem görüyorum. Bir kıskançlık kavgası gibi duruyor. Merdiven basamakları çıkmış. Bir kişi işinde yükselecek. Hayatınızda bir iniş bir çıkışınız var. Yakın dönem içerisinde gözüküyor. Evet, falımıza başlıyoruz. İki ayrı köprünüz var. Yani bu iki ayrı köprü tek bir yolda birleşiyor. Fakat hayatınızda iki evre atlatıyorsunuz. Bu iki evreden de rahatlıkla geçip geçmeyeceğiniz, yaşayacağınız olaylara bağlı. Bu gelecek zamana dair. Net bir şekilde bir şeyler çıkmamış ama iki evre atlatacağınız bariz net ortada. Birisi sıkıntılı bir süreç, birisi de rahat bir süreç olabilir bunların. Bir şeyler filizlenmeye başlamış fincanın dip kısmında, bakın köprünün altına doğru. Hayatınızda olumlu sonuçlar, gelişmeler var. İkinci köprünüzün altında. Yani ilki sıkıntı dönemi olacak. İkincisi ise sizin rahatlama döneminiz olacak ve uzun vade sürüyor. Bir kişiyle bir kavganız var, bir mutluluğunuz var ama kıskanılıyorsunuz ya da kıskanıyorsunuz. Bir kırgınlık, küskünlük gibi bir durum var. Bir kıskançlık kavgası olacak. Fakat tatlıya bağlanılacak. 3-5 gün içerisinde barışma süreciniz olacak. Sevdiğiniz insanla bir kavganız var yani.
Fincanın dip kısmında sıkıntılar dağınık durumda ama nazarınız var üzerinizde gerçekten de. Şöyle net bir şekilde bakarsanız gözü bariz bir şekilde göreceksiniz. Tam fincanın orta kısmında büyükçe bir göz var. Üzerinizde oldukça büyük nazarınız var. Sevdiğiniz insanla aranızdaki problem sadece bir kıskançlık kavgası. Bu karşı tarafın sizi kıskanması veya sizin onu kıskanmanızla alakalı bir durum. Bu kıskanan kişi bayan veya erkek olarak gözükmüyor. Sadece arada bir tartışma var. Bir kıskançlık sebebiyle. Fakat kıskanan kişi kim olduğu belirsiz. Bir soru işareti var. Bu soru işareti sizin aklınızdaki soru işareti. Yani sevdiğiniz insandan emin değilsiniz belki de. Ya da onun size karşı sadakatinden emin olamayabilirsiniz. Hayatınızda bir iniş bir çıkış şekilde iki merdiven var. İnişi şu an zaten görmüşsünüz. Siz çıkışa doğru yükseliyorsunuz. Yani yükseliyorsunuz artık. Bir silah çıkmış. Bakın şurada. Hızlı bir haberiniz olacak. Kurşun hızıyla gelen bir haberiniz var. Üstünde de kocaman bir balığınız var. Sizin bir işle alakalı yükselişiniz var. Bu en yakın zamanda kulağınıza geliyor. Yükseleceğinize dair. Şu an belirsizlik süreci, yükselme durumunuz zaten şu an sizin kendinizin bilincinde, yani bildiğiniz bir konu değil. Yükselme durumunuz önümüzdeki günler içerisinde olacak ve maaşınız da buna göre artacak. Yükselme durumunuzla bağlantılı. Üzerinizde çok fazla göz var. Baskı hissediyorsunuz üzerinizde işinizle alakalı, fakat bu daha çok bu gözler kıskançlık, hasetle bakılan gözler yani. Bir karar aşamasındasınız bazı konularla ilgili. Kendinizle alakalı bazı karar aşamaları var. Bunları tekrar bir gözden geçirme durumunuz var. Şu an düşünce aşamasındasınız. Fakat iyice düşünmeden kararınızı vermeyeceksiniz. Bu herhangi bir konu olabilir. Ama hayatınızda önemli bir durumu olan bir konu. Yani sizin için çok çok önemli olan bir konu bu.
Fakat şu an düşünce aşamasındasınız. Şu an neyle alakalı düşündüğünüzü siz kendiniz biliyorsunuz. Bu konuyu net bir şekilde kafanızda oluşturmadan, oturtmadan kararınızı netleştirip kimseyle paylaşmayacaksınız. Bu konuda da oldukça ketumsunuz. Fincana göre bildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz. Bir gözyaşınız var. Oldukça dolu dolu bir gözyaşı. Allah mutluluktan ağlamayı nasip etsin. Bir dilek dileyin. Çok sulu gözlü bir insansınız, emin olun. Ve iki ayrı dileğiniz var. Birisi biraz zamana bağlı. Birisi de zamana bağlı kalsın istiyorsunuz ama hızlı bir şekilde gelişecek. Ve zamana bağlı kalsın istediğiniz dileğiniz, hızlı olacak olan dileğiniz hayatınızdaki önemli bir karar aşamasıyla ilgili, bu evliliğe dair bir durum. Bakın, iki kişi yolda birleşmiş, yolları birleşmiş, düşünceleri, fikirleri bir fakat zamana bağlı bir şekilde. Gördünüz mü? Fikirler bir fakat biraz zamana bağlı bırakmak istiyorlar bu kişiler. Fakat zaman onları farklı bir düşünceyle birleştirecek. Aklınızda soru işaretiniz var. Sevdiğiniz insanla alakalı kıskançlığınızdan ya da onun size sadakatli olup olmadığıyla alakalı bir durumla ilişkili. Aklınızdaki soru, o sizi gerçekten de seviyor mu? Size karşı sadık mı? Bir dileğiniz var. Mumunuz sönmek üzere. Dileğiniz gerçekleşmek üzere. Merdiven basamağınız yukarı doğru çıkıyor ve sizin için çok güzel, olumlu bir sonucu olacak bu merdiven basamaklarının.
Hayatınızdaki insanla bir kırgınlığınız, bir küskünlüğünüz olmuş. Bir kavga var, ağız dalaşı var. Sırt sırta dönmüş iki insan. Kalbiniz kırılmış bir şekilde ama yani sizde de hata var. Tamamen karşı tarafı suçlamanız yersiz. Sizin kıskançlıklarınız, onun tutarsızlıkları bir şekilde bu ilişkiyi yıpratır duruma getirmiş. Fakat bir şekilde gönlünüzü alıyor ve yeniden barışma durumunuz gerçekleşiyor. Bir konuyla alakalı gözyaşınız var. Çok fazla değil. 4 vakte kadar büyük bir haberiniz var. Gözler var üzerinizde. Gerçekten de çok fazla gözünüz var. Yani nazarınız çok fazla. İşle alakalı yükselişinizi kimse istemiyor, çekemiyor. İçinize akıttığınız bir gözyaşınız var. Yakın dönem içerisinde bir iki damla da olsa ağlayacaksınız, rahatlayacaksınız. Ama çok kolay ağlayabilen bir insan değilsiniz. Ağladığınız zaman da gözünüzden yaş asla ve asla dinmiyor. Kolay kolay gözyaşınız bitmiyor. Bir filiz çıkmış. Yani hayatınızla ilgili olumlu gelişmeler var. Yenilikler olacak. Hayatınızda önemli gelişme bu evliliğe dair bir durum olabilir. Bu da zaten ilerleyen zamanda kendisini gösterecek. Fincanda ve tabakta görebildiklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.